Bir diğer başlığımızı da isterseniz atalım. İ B B'ye yönelik bir sorum olacaktı zaten size. İmamoğlu konusunu madem açtık. Cumhurbaşkanı zaten her fırsatta biliyorsunuz neredeyse aşkım sevdam olarak nitelendiriyor İstanbul'u. Ve haliyle de AK Parti'nin adayı acaba kim olacak? Hani İmamoğlu bu şekilde değişim tartışmalarına konu olurken ve bir yandan da baktığımızda davalar da sürerken biliyorsunuz bir yenisi daha geçtiğimiz günlerde açılmıştı. AK Parti ne yapacak diye söyleniyordu. Bugün yine yeni bir bilgi ortaya çıktı. İşte daha önce sizle de konuştuk. Mesela Murat Kurum'un, Tevfik Göksu'nun, Şadi Yazıcı'nın isimleri ön plana çıkmıştı. Şimdi bir de Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın isminden bahsediliyor İ B B adaylığı için.
Ben bunu üç sene önce, iki sene önce Akit televizyonda vardır kayıtlarda. İstanbul'da tek kişi haricinde kimi gösterirse göstersin A K P kazanamaz demiştim.
Hmm. Tek kişi dediğiniz hangi kişi?
Fahrettin Koca kazanır demiştim.
Öyle mi?
Diğer isimlerin hiçbiri kazanamaz.
Niye öyle dediniz?
Fahrettin Koca'nın vatandaş üzerinde enteresan bir şekilde bir sempatik şey var.
Pandemi de belki etkilemiş olabilir.
Pandemi etkiledi zaten en çok.
Gerçi bazı başarısızlıklar da olmuştu o dönemde ama.
Bir de şey yani biraz da ona e, e, bunun sempati olmasının sebebi son zamanlarda biraz Cumhurbaşkanı'nın da şeyi var, rolü var. Şöyle azarlıyor. Millet mağduru seviyor. E, seçim üstü ne dedi ne dedi diye Cumhurbaşkanı şey yapmıştı, hatırlıyor musun? Fahrettin Koca açıklama yaptığını, inisiyatif kullandığını düşünerek hemen müdahale etti. O da tabii hemen yok efendim dedi. Yani böyle e, millet mağdur, işte e, tam yetkisi olmayan, yani hak etmediği için bir yere gelen insanlara e, eğer beğenirlerse ona şey verirler, e, oy verebilirler. Yani o diğer isimler e, halkın gündeminde değil ama Fahrettin Koca e, e, bilinmişlik açısından bir de bir antipatikliği yok. Hiç kimseyi horlamadı. Yani ben doğru yaptı, başarılı olduğu için demiyorum bakın. Çok önemli. Mesela Süleyman Soylu'yu nasıl hatırlıyoruz? Bacaklarını kırarım. Ya bacaklarını kıramazsın sen ya. Sen Brezilya'da, Amerika'daki polislere özenmiş herhalde. Ee, işte ha, kanun, hukuk uygulanması için bacak kıramazsın. Yakalarsın, adalete teslim edersin. Babanın çiftliği değil burası. Süleyman Soylu derler adama ve öyle olmadı mı? Şimdi nerede Süleyman Soylu? Yok. Yok işte yani bu kadar. Herkesin bir ömrü var. Dolayısıyla Fahrettin Koca onu iyi yaşadı. Kimseye öyle ben bakanım, doktor azarlayayım, hasta azarlayayım. Onu yap- gördünüz mü? Aklınıza var mı böyle bir gazeteci olarak? Size soruyorum ben. Benim yok.
Evet.
Tabii bunlar o pandemi sürecindeki bir takım çalışmalarında etkisiyle kazanır demiyorum. Ama A K P'nin yani isimlerinde en önde olabilecek bir isim olarak düşünüyorum.
Fahrettin Koca'nın şansının büyük olduğunu düşünüyorsunuz.
Aynen. Çünkü İmamoğlu da çok büyük e, e, hatalar yapıyor. Kılıçdaroğlu'na karşı böyle arkadan dolanma, bir takım oyunlar yapma İmamoğlu'na kaybettiriyor.
Kimileri diyor ki adaylığını net olarak açıklasa daha lehine döner.
Tabii yani aç, bakın gizli şey açık yapsa deriz ki tamam adam bir risk alıyor ortaya bir şey.
Yani bu tarz toplantılardan ziyade.
Öyle kap, arkadan kapı dolan, ben mesela oy vermem İmamoğlu'na.
Hmm.
Sadece Kılıçdaroğlu'na yaptıklarını, bu oyunları gördüğümden dolayı vermem. Veren biri olarak söylüyorum bunu. Ben bir siyasi partiye mensup değilim şu anda. Yani beni etkilemeli, ona göre e, oyumu vereceğim. Yani birçoğumuz da öyle yapacağız diye düşünüyorum.
Bu Zoom toplantısından sonra mı öyle düşündünüz? Bir süredir mi öyle düşünüyorsunuz?
Ben bir süredir böyle düşünüyorum ama bu kuvvetlendirdi bu duygumu. Çünkü
Özgür Özel de şöyle demiş yanlış hatırlamıyorsam, yani Duman'la mı haberleşecektik? Tabii ki toplantı yapacaktık ama orada bir olağanüstü kurultay çağrısı var.
ne öyle demagojik işte yani işte Özgür Öz, Özgür Özel'in sözcülükten kazandığı polemik yeteneği işte böyle cevaplar verdirir. İşte şeyde Sinan'da kız istemeye mi gidecektik Ümit Özdağ? İşte yani böyle siyaseti, kirli pazarlıkları e, şey yapmak için, sulandırmak için aynı benzer şeyler bunlar.
Ümit Özdağ öyle demişti.
Yani polemik ustalığını e, büyük bir liyakat zannediyorlar. Yani o doğru değil o.